Adana'da bir hanım muhtarımız var, Saniye Çelik hanımefendi. Adana Pınar Mahallesi'nin muhtarı. Pınar Mahallesi gelişen bir mahallemiz. Yani imarlı, iskanlı bir mahallemiz diyelim. Ama Saniye Hanım cidden dobra bir hanımefendi. Gerçekleri hiç çekinmeden söyleyen. Yani bazıları der ya, yanlışı yapmışsa benim partilim yapmış gibi kabullenir. Saniye Hanım bunu kabullenmez. Yanlışı kim yaptıysa yanlış der. Doğruyu kim yaptıysa doğru der. İşte bu Saniye Hanımefendi böyle bir muhtar. Biz daha önce Saniye Hanım'la birkaç defa röportaj yaptık. Biz kendisini seviyoruz. İstiyoruz ki bütün insanlar, bütün vatandaşlarımız Saniye Hanım gibi olsun. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilsin. Yani bu benim partilim, işte efendim yanlış yapmışsa benim partilim yapmış. Bu kabullenecek bir durum değil. Saniye Hanım Cumhuriyet Halk Partili bir hanımefendi. İşte belediyelerimiz var Cumhuriyet Halk Partili. Rahatlıkla eleştirebiliyor. Yani bu yanlışlar da hep Saniye Hanım'a mı denk geliyor veya Saniye Hanım çok iyi bir gözlemci, yanlışları görebiliyor mu? İşte en son yine Seyhan Belediye Başkanı Namık Akay Bey'i eleştirdi. Haklıydı tabii ki eleştirisinde. Daha önce yine Zerdan Karalar Bey Seyhan Belediye Başkanı iken onu eleştirmişti. İşte orada belediyeye ait yerlerin nasıl çocuk parklarının efendim sitelere peşkeş çekildiğinden veya işte efendim birilerine peşkeş çekildiğinden bahsetmişti. Bizzat gidip bize de kameramızla göstermişti. Yine o efendim Pınar Mahallesi'nde kaçak dikilen bir bina vardı efendim. Yani kamuya ait bir yere kaçak bir bina dikilmişti. Bunları göz ardı edemeyiz. Saniye Hanım da bunları açık yüreklilikle söyleyebilen bir muhtarımız ve bir hanımefendimiz ve bir partilimiz.